Öncelikle Atlas Yardımlaşma Derneği ve Başalan Köyü Dernek Yönetimi'nin verdiği Muharrem lokmasından dolayı Allah kabul etsin diyorum. Her sene beraber düzenliyorduk. Bu sene de bizi davet ettiler. Biz de bir davetli olarak katıldık lokmalarına. Allah kabul etsin. Bak, sanırım sonrasında da aşure yapılacak. Düşüncelerim bu kadar. Bu anlamda teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkan. Değerli başkanım, lokmanız kabul olsun. Bugün Ataşehir'de Muharrem ayı dolayısıyla bir lokma verdiniz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün bütün arkadaşlarla, birkaç arkadaşla birlikte burada bir lokma verdik. Allah kabul etsin herkesin katkılarından dolayı. Güzeldi, çok güzel geçti. Katılım güzeldi. Bu günler tabii ki şeydir, çok anlamlı ve değerlidir. Onun için herkesin katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Size de teşekkür ederiz. Zamanınızı ayırıp bize geldiğiniz için size de ayrıca teşekkür ederim.
Başkanım, çağrılan yere her zaman gidiyoruz. Allah sizden de razı olsun. Lokmanız kabul olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Değerli izleyenler, şu an Ataşehir'deyiz. Aşık Veysel Mahallesi'ndeyiz. Ataşehir Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Haydar Saraçoğlu ile birlikteyiz. Haydar abi, bugünkü lokmanızla ilgili bir açıklama yapar mısınız efendim?
Öncelikle bu lokmayı veren Atlas Yardımlaşma Derneği Ferda Hanım'a sonsuz teşekkür ediyorum. Bu bizim bir inancımız, bir yasımız. Fakat ülkede ne yazık ki eşit bakılmıyor. Günümüzde her şeyi görüyoruz, izliyoruz. Bizim dedelerimiz de, bir takım dedelerimiz de bunu zayi ediyor. Oturması gereken insanlar yerinde olmalı. Bu inancımızı sürdürmeliyiz. Fakat Cumhurbaşkanımız dahi düne kadar Cümbüş Evi dediği bugün Hazreti Ali'nin fotoğrafını, Hacı Bektaş Veli fotoğrafını, Atatürk'ün fotoğrafını yerinde kaldırıp başka inançlar dolayısıyla koyup gelip o cemevlerinde iftara katılmasını doğru bulmuyorum ve eleştiriyorum. Alevi milleti yıllardan beri Osmanlı'dan bu tarafı sürekli ezilmiş, ezilmiş, ötekileştirilmiş, baskı görmüş, katliamlara uğramış ve barıştan, demokrasiden yana olan biz bir Alevi milletiyiz. Bunun için barış, birlik, beraberlik içinde bu Muharrem ayında geçilmesini istiyorum. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Başkanım, biraz önce bir konuya değindiniz. <clears throat> Ankara'da Hüseyin Gazi Türbesi'nde meydana gelen bir olay. Sadece Cumhurbaşkanı diyoruz ama oradaki yönetimin bir kabahati yok mu acaba bu resimlerle ilgili?
Tabii ki en büyük zaten demin de bahsettiğim şekilde oradaki yönetim. Bütün asıl suç yönetimde. 20 yıldan beri ülkeyi yönetiyorsunuz.
Aleviler hakkında demediğiniz bir şey kalmadı. Ama bugün ve artı şunu söylüyorum, yani siz böyle bir yerde bizim inancımıza nasıl hakaret eder gibisinden Hazreti Ali'nin bir belediye başkanı geliyor. Önce orayı kendi kafasına göre dizayn ediyor, kendi inançlarına göre. Bu kabul edilecek bir şey değil. O yönetimin direktmen istifa etmesi gerekiyor. O yönetimi tanımıyoruz, görmüyoruz. Bir Alevi inancını temsil eden bir yönetim yok orada.
Değerli başkanım, bildiğim kadarıyla siz bir cem evinin yöneticisisiniz değil mi? Doğru mu?
Hayır, cemevine üyeyim.
Üyesi misiniz? Bu cem evleriyle <clears throat> cem evleri bu konu hakkında bir basın açıklaması veya da bir kınama bir mesaj yayınlayacaklar mı? Var mı bilginiz böyle?
Sosyal medyada şubeler yayınlıyor ama önümüzdeki süreçte ne yapacaklarını bilmiyorum. Daha net bir şey yok ama sosyal medyada bütün şubeler bunu kınıyor ve oradaki yönetimi de aynı şekilde kınıyor. Yani baktığımız zaman işte Sayın Cumhurbaşkanımız belediye başkanı iken sizler de hepiniz biliyorsunuz Üsküdar'daki ibadethanemize kepçeyi yanaştırdı sabahın bir köründe. Ve olur olmaz bir sürü şeyler söylendi bu Alevi halkı için veya cemevleri için. Ve cemevleri eşit bir şekilde, yani bir şey demiyorum, camilerin suyu, elektriği devlet tarafında karşılanıyorsa neden buradaki dedelerin de suyu da elektriği de buradaki bizim inanç merkezimizdeki neden karşılanmıyor? Ve şunu da bir düşünün, bir Alevi şehit olduğunda cemevine geldiği zaman hiçbir şu anda ülkeyi yönetenlerde kimse katılmamıştır. Onun için çok büyük bir çelişki var. Bunların düzelmesi lazım. İnşallah önümüzdeki süreçte yeni bir sistem gelirse inşallah güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Lokmanız kabul olsun efendim. Hayırlı, hayırlı akşamlar.